Çatak Kanyonu'na geldik arkadaşlar. Maceraya katıl diyor. Hadi o zaman başlayalım. Cam Teras. Bu cam terasın yolu. Orası da umarım çok güzel bir yerdir. Evet, devam ediyoruz. Böyle, e, böyle tahtadan bir yol var. İşte böyle gidiyoruz. Şimdi şuradan başlayalım. Şuradan. Geçebilirsiniz. Cam Teras bence muhteşem olacak. Çok, çok merak ettim orayı. Böyle ormanın içerisinde tahta bir yol var. İşte böyle vizyon gibi uçuyor sanki yol.
Şu.
Ormanın içinde işte böyle gidiyoruz. Kuş sesleri ve cıvıltısı bize eşlik ediyor. Babam ve babaannem de önden gidiyor. Hadi bakalım, az bir yolumuz kaldı.
Vallahi oraya o Horna Kanyonu'na.
E bakın, şimdi gelmek üzereyiz. Çok az kaldı. Şurada bir kafe ve restoran var. Orada bir şeyler yiyebilirsiniz. Yani tabii karnınız açsa. Şurada da bir park var. Orada işte canınız sıkılırsa oynayabilirsiniz.
Şimdi başla. Burada bir giriş ücreti var. Onu da belirt istersen.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Giriş ücreti.
Burada giriş ücretli arkadaşlar.
Ha, ay, aynen abla. Halk Bankası'nda şey var onun. X hesabı.
Şuraya da çek, baba ödesin. Devam edelim.
Selamünaleyküm.
Evet. Şimdi şurada da banklar var. İşte böyle. Her söylediğim yer şurası.
Annem altmış beş yaşında falan var. Çocuklar alıyor musun abi?
Ee, burada da böyle bir şeyler var. Ama onların nereye çıktığını ben bilmiyorum. Sonra öğreneceğim. Şurada da böyle Kastamonu hatıraları var. İşte böyle.
Ya bayağı gelsin Allah.
Evet. Geldik. Şimdi işte şöyle bir görüntü var. Ay, gördüğünüz gibi.
Asya şuraya çekebilirsin. Bak işte camdan yürü artık.
Aa, yürüyebiliyor muyuz?
Evet. Galoş takmak lazım ama.
Tamam. Şimdi bir galoş takalım. Hemen size yine döneceğim.
Ben tutayım ben. Durdurdun mu?
Yok.
Evet. Sen tak galoşu.
Bakalım. Ya oralar çok kirleniyor diye işte galoş taktırıyorlar. Ama normal tabii. Kirleniyor.
Ana.
Böyle yap. Evet, şimdi galoşu giydik. Gezmeye hazırız. Oo. Bakın böyle bir şey var işte. Altımızda böyle bir cam. Şunu da uçuruma geldik işte. Ama merak etmeyin, bu camlar sağlam. Yani öyle düşeceğim diye korkmanıza gerek yok.
Asya, Asya altımızı çekelim şöyle.
Evet, azıcık korkunç duruyor. Böyle de manzara var. İşte burada da yol devam ediyor. Altımızda yine uçurum var. Böyle. Bakın burada da bir manzara var. Evet, yolumuz devam ediyor. Bakın böyle. Oo, altımızda çok güzel bir şey var. Ee, ben burayı çok sevdim. Siz de buranın keyfini çıkartın. Çünkü çok güzel, keyif aldırıcı. Yani manzarası da güzel. Yani düşeceğim diye korkmayın. Buralar çok sağlam. Sonrasında zaten size sürpriz. Görüşürüz.